Nazım Albayım.
Kendimi gösterme riskine giremezdim. Hayatımı adadığım bir operasyondu bu.
Gökpençe'ye yapılacak saldırı, bulduğumuz belgeler, kendiniz için tasarladığınız ev.
Devlet aklı dedikleri böyle bir şey.
Başımız belada.
Sorun ne Uzay?
Fabrikanın malkabul bölümünden uzaklaşan bir araç fark ettik.
Eğer birileri bitmiş bombayı kaçırdıysa?
Bu felaket olur.
Tamamlanmış bir uranyum bombası her şeyin sonu demektir.
Benim aklıma biri geliyor ama.
İşte elimdesin.
Bana kalırsa Kate kendine yeni bir ordu kuruyor. Levent, Kate'den yeni bir görev aldı.
Altay da Levent'in peşine düşecek.
Levent bende. Ne işler peşindesiniz?
Sen bu milletin yetiştirdiği kılıçsın. O yangın içindeki intikamın ateşi olmalı.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.